Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Thompson arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar değişik olaylar olacak arkadaşlar. Şu an ben burada oturmuştum. Telefonumu da şarjı bitmişti telefonumun. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın burada telefonum var benim. Ama şarjı bitmiş. Diyelim. Burada iki tane makinem var. Zaman makinemalı. Bunlar bunlar çalışmıyor. Onları çalıştıramıyorum. İşte böyle hiçbir şey olmazsa ben de oturuyorum. Kitap okuyorum. Falan günlerde kavga ediyorum. Evet, çıkalım biraz dışarıya. <coughs> Zırhımız sıcağımız gidik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gidelim. Vilgax'ın Albedo'nun Vilgax'ın yerine gidelim arkadaşlar. Evet, gidelim. Lan, ateşler var burada ya. <gasps> Al. Lan ne oluyor? Zombiler geliyor ya. İşim bitti senin lan. İşim bitti. Ha lan. Lan bu ne lan? Bunlar adamları. Lan gel buraya. Senin işin bitti. Lan al. Al. Lan ne yapayım ben ya size? Uzaylıya dönüşeyim mi? Dönüşemezsin. Lan. Gel lan. İçeriye girmiş birisi lan. Eşek sapısı. Sonra yakacağım seni. Aa, al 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 lan. Ya arkadaşlar şu anda zor bir şey bu. Biliyorsunuz bunu. Al. Al. Burada da ben 11 yok arkadaşlar bu arada. <coughs> Evet arkadaşlar. Böyle yapalım. Böyle atıyorum bunları arkadaşlar. Çünkü neden? Bunlar kir falan bir şeyler. Al lan. Bana bir şey yapamadılar bile. Ben onları ya yaptım yapacağımı. Evet. Arkama koydum onları. Lan burada kimse yok. Burada her şey çalışıyormuş lan. Ha. Ha. Demek öyle. Burada bir şeyler yapıyormuşlar. Evet, yukarıya çıkalım. Sessizce olalım. Sessiz.
Evet. Buraya bir şey kurmamışlar. Daha. Ya da kurmazlar. <coughs> Burası neresi ya? Dur bakalım. Ben Thompson. Ne oluyor lan? Gel bakalım buraya. Asıl sen gel lan. Koş bakalım. Hayır. Ah, ah, ah. Bir buraya uçurdu arkadaşlar. Ah. Evet.